Merhaba arkadaşlar. Roblox'ta hapishane Skibidi tuvaletten kaçmaca oynuyoruz. Ne istiyoruz? Kameran. Kameraman bizi kurtar. Kameraman buradan git diyor. Diyor. İyi gidiyoruz lan kameraman. Oyun sanki az bir şey kasıyor. Nerede söylüyordu fark. Fark ettiniz mi öleceğim? Diyor. Anam. Oo, sıyırdım. Acayip zor. Arkadaşlar. Acayip zor sonlara doğru. Zorlamaya başladım sonlara doğru arkadaşlar. Devam ediyor. Anam. Hayır, ben ortadan gitmek istemiyorum. Duvara yaslanarak gitmek istiyorum. Hayır! Ölecektim. Ucu ucu kurtardım arkadaşlar. Hop, burayı da geçtik. Şimdi nereden? Oraya geçiyoruz ki bu. Çift zıplama varmış oyunda. İyi iyi çift zıplama oldu. Ben anlamadım ama. Bir saniye. Öldüm. Sinir oldum arkadaşlar. Sinir oldum arkadaşlar. Oynamayı. Arkadaşlar. Ama burası çok zor. Ben bunu aldım. Ben çözdüm, bekleyin bekleyin arkadaşlar bak. İzleyin.
Durun bekleyin, aklıma bir plan geldi. Ya. Arkadaşlar ya. <laughs> Sinirim bozuldu. Hayır. Artık biraz daha dikkatli oynuyoruz, tamam mı? Arkadaşlar ben bunu aldım. Burada. Ya ama ya o kadar gelmiştim bir de. Tekrar öldük. Çocuk direkt ilkten öldü. Gelir gelmez aynı benim gibi. Oradan gidiş, gidiş yok. No no no. Gidiş yok. Hay ben senin. Roblox. Canımı sıkma bak. Başka bu oyuna girerim. Görürsün. Görürsün. Yaptım. Yaptım arkadaşlar. Abo. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Çocuk öldü sandım. Hiç risk almaya gerek yok. Değil mi arkadaşlar? Boşuna risk alıyorlar onlar. Ama ben almak istemiyorum. Şimdi geberirim falan ama. Aman! Çocuğu gördünüz mü? Esela. Vesile. <laughs> Bu çocuğu kurtardım. Esela.
Esela. Esela. Neyse. Şu parkura gıcık oldum arkadaşlar ben. Yardım edin de hemen geçeyim. Hadi. Beğeniler, aboneler geliyor. Ve geç. Ve arkadaşlar teşekkürler. Beğenileriniz, aboneleriniz beni buraya ışınladı. İki saattir şurada uğraşıyordum ve ben, beğenip abone olduğunuza buraya ışınlandım. Hadi bakayım. Bura, buranın nesi zor diyecektim. Arkadaşlar ne olursun beğenip abone olun yine ya. Sıkıldım ben. Teşekkürler arkadaşlar. Yine geçtim burayı. Beğenip abone olduğunuza. Şimdi burayı bitirme vakti. Beğenip abone olun arkadaşlar ne olursun. Yoksa ben burayı tek sefer hemen bitiremiyorum bu oyunu ben. Ne olur. Oha arkadaşlar ben nereye geldim? Abone olup beğendiğinizi fazlasıyla ilerledim ben. Neyse ilerleyelim. Oha bayağı ilerledik arkadaşlar. Of ya arkadaşlar. Ben bunu aldım. Puh. En başa geri döneceğim. Arkadaşlar hadi. Bitmek üzere. Burası da. Al. Arkadaşlar beğenip abone olun. Burada da düşmemem için. Haydi bekliyorum ya beğenip abone olmanızı. Teşekkürler arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Hayır arkadaşlar. Buradan da hemen geçmemi istiyorsanız beğenip abone olun. Ne olursun arkadaşlar. Arkadaşlar ne olursun beğenip abone olunuz. Ve görüşürüz.